10 Temmuz Pazartesi Yeni Şafak yazarı Hüseyin Likoğlu yazısı. FETÖ nasıl peydahlandı? Normal şartlarda geçmişte kimin FETÖ ile nasıl iltisakı olmuş gibi tartışmaları pek sağlıklı bulmuyorum. Çünkü bu tür tartışmalar en çok FETÖ'cü hainlerin işine yarıyor. Evet, her ne kadar geçmişte yaşananları bu süreçte konuşmayı doğru bulmasam da Hürriyet Gazetesi'nin iki eski yayın yönetmeni Ertuğrul Özkök ve Sedat Ergin'in geçen haftaki yazıları bazı eski defterleri açmaya mecbur kıldı bizi. Özkök ve Ergin, 2004 Milli Güvenlik Kurulu'nda yaşananları baz alarak FETÖ'nün adeta o tarihten sonra örgüt haline geldiği imasında bulundular. FETÖ'nün tetikçisi Mehmet Baransu'nun gündeme getirip AK Parti 2004 yılında MGK'da Gülen'i bitirme kararı almıştı dediği malum 2004 MGK'sı. Ertuğrul Özkök, Türkiye'nin en kritik yılları 90'lı yıllardan 2000'li yılların ortalarına kadar Hürriyet'in genel yayın yönetmeniydi. Sedat Ergin de aynı yıllarda Ankara temsilciliği görevini yürütüyordu. Yani 28 Şubat başta olmak üzere FETÖ'nün o yıllardaki her türlü faaliyetine tanıklar. Hatta o kadar tanıklar ki Fethullah Gülen'i Refah Partisi ve Necmettin Erbakan karşıtlığı yüzünden baş tacı etmişlerdi. Hürriyet gazetesinin Fethullah Gülen'in Necmettin Erbakan için "beceremedin, çekil git" ifadesini manşete taşıdığını hatırlatmama gerek yok. Onu artık herkes biliyor. Elebaşı Gülen'in Kanal D ekranlarında Yalçın Doğan ve Mehmet Ali Birand'la yaptığı söyleşilerde 28 Şubatçılara metiyeler dizdiğini de hatırlatmama gerek var mı bilmiyorum. Aynı programlarda Gülen'in Necmettin Erbakan'dan hazzetmediğini göğsünü gere gere anlatmasını da hatırlatmama gerek yok sanırım. Ama 6 Şubat 1998 tarihli Ertuğrul Özkök'ün Fethullah Gülen Papa Buluşması başlıklı yazısını hatırlatmamda fayda var. Çünkü o yazıda Özkök, Gülen'den sitayişle bahsediyor ve biraz da Gülen'i ne kadar iyi tanıdığını da belli ediyor. O yazının içeriğinde iki önemli olay var. Birincisi, Fethullah Gülen'le Bülent Ecevit'in gizli gizli görüşecek kadar yakın olduklarını ilk kez Özkök'ten öğreniyoruz. İkincisi ise Özkök'ün TÜSİAD'ın yayın organı Görüş dergisinde yer alan İslam, Demokrasi ve Türkiye başlıklı bir makaleden alıntı yaparak Gülen'in TÜSİAD tarafından da akredite edildiğini ifşa etmesidir.
Hürriyet'in iki eski yöneticisi eğer FETÖ ile geçmişteki iltisaklarını gizlemek için bu yazıları yazdıysalar söyleyecek sözüm yok. Ben de bunları hatırlatmak için yazmıyorum zaten. Ancak birileri özellikle FETÖ'nün 2004 yılı öncesini saklamaya çalışıyor. Özellikle Sedat Ergin'in TBMM FETÖ Araştırma Komisyonu raporuna atıfta bulunduğu halde yine de FETÖ'nün mazisini 2004 MGK toplantısına bağlaması kabul edilebilir değil. Zira komisyona sunulmuş çok önemli bir rapor var FETÖ ile ilgili. Polis Akademisi Başkan Yardımcısı Profesör Doktor Şafak Çomaklı, devletin dehlizlerinde yıllarca saklanan, üstelik daktiloyla yazılmış ıslak imzalı bir raporu FETÖ komisyonuna sundu. Rapor neydi? Kaç tarihliydi? Profesör Çomaklı tarafından komisyona sunulan rapor 10 Mart 1992 yılında Emniyet Genel Müdürlüğü tarafından hazırlanıyor. Raporda Fethullah Hoca'nın Talebeleri adlı bir örgüt yapılanmasından bahsediliyor. Raporun bana göre tek eksiği Fethullahçıları dindar gibi göstermesi. Halbuki emniyet, yargı ve TSK'da Fethullahçılar hiçbir zaman dindar olmadı. Bu yüzden ve ne yazık ki günümüzde dahi Fethullahçı denince muhafazakar insanlar hedef alındı, alınıyor. Halbuki Fethullahçılar Gezi'de solcu, 17-25 Aralık'ta liberal, 15 Temmuz'da da Kemalist kimlikleriyle çıktı karşımıza. 28 Şubat'ta bütün muhafazakarlar biçilirken Fethullahçıların önü açıldı. Hatta İmam Hatipler, sırf muhafazakar insanlar çocuklarını FETÖ'nün okullarına göndersin diye 28 Şubat cuntacıları tarafından kapatıldı. 2004 yılındaki MGK tavsiyesine uymadığı için AK Parti'yi suçlamak isteyenler 28 Şubat'ın bu ayrıntısına dikkat etmelidir. 2004 MGK'sında tıpkı 28 Şubat gibi sözde Fethullahçılar hedef alınmış. Asıl hedef muhafazakarlardı. Eğer AK Parti o tuzağa düşseydi bırakın 2017'yi, 2007'yi bile göremeyecekti. Fethullahçılara da hiçbir şey olmayacaktı. Nereden mi biliyoruz? 15 Temmuz'da başımıza bomba yağdıran Fethullahçı hainler, 2004'te MGK'da tavsiyede bulunanların elinden geçtiler. 2004'te tavsiyede bulunan komutanlar 15 Temmuz'da başımıza bomba yağdıranların sicillerine tek satır olumsuz bir şey yazdılar mı bakılsın. Madem Fethullah Gülen'in mazisine yolculuk yapıyoruz, o halde biraz daha gerilere gidelim. Bildiğim ne kadar FETÖ'cü varsa hepsi Hizmet Hareketi'nin 1960'larda başladığını söylüyor. Yine Diyanet İşleri Başkanlığı'nın Meclis FETÖ Komisyonu'na gönderdiği raporda Fethullah Gülen'in daha 17 yaşındayken korunduğunu gösteriyor.
Bir memur düşünün, asaleti 7 yılda tasdikleniyor. Bir memur düşünün, asaleti tasdiklenmeden imamlıktan vaizliğe terfi ediyor. Bir memur düşünün, asaleti henüz tasdiklenmeden, üstelik askerden hava değişimi iznindeyken komünizm karşıtı vaazlar vererek, milleti galeyana getirip bina baskınlarına neden oluyor. Evet, Fethullah Gülen, hizmet yolculuğuna 1960'larda çıkmış. Özellikle CHP'nin meşhur genel sekreteri Kasım Gülek'le tanışmasının ardından hızla hizmet yolunda ilerlemiş. Peki o yılların özelliği neydi? Soğuk Savaş'ın başlangıç yılları. Gladyo'nun dünyaya hızla yayıldığı yıllar. Fethullah Gülen, Gladyo'nun gayrimeşru çocuğudur. FETÖ ile samimi bir mücadele istiyorsak o yıllardan başlamamız lazım.